Arkadaşlar, 4. sınıflar için yüzlüğü işlemiştik, yüzlük yuvarlamaları. Şimdi binlik yuvarlamalara geçiyoruz. Evet, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, binlik yuvarlamalar. 50 üstü 60, 70, 80, 90 ise bu bir sonraki onluğa yuvarlanır. 40, 30, 20, 10 ise bir alttaki basamağa yuvarlanır. Şimdi örneklere geçiyoruz. 4356. İki basamağına bakıyoruz. Burada 56 demiş. Burada biz ne yapıyoruz? 60. Hemen bakıyoruz. 60 yapıyoruz. Evet. Bir sonraki örnek 1509. Hemen iki basamağına bakıyoruz. 9 var. Bir sonraki neye yuvarlanır? Basamağa, yani 1510. Hemen bak. 9152. İki basamağına bakıyoruz. 52. Şöyle bakalım. 52 çıktı. 52 50'den büyük mü? Evet. 2 daha fazla büyük. O yüzden bu 9160'a yuvarlanır. Evet, 2. Üçüncü örneğimize geçiyoruz. 7333. Hemen buraya bakıyoruz. 33. 50'den büyük mü? Hayır, büyük değil. O yüzden bu 7330'a yuvarlanır. Evet. Bugünlük binler yuvarlama basamağımız bitti. Bugünlük bu kadardı. Bu kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki dersimizde güle güle.